Minibüsçü arkadaşlarımıza bugün çok güzel bir müjde vermek istiyoruz. Biliyorsunuz toplu taşımada en önemli yükü çekenlerden bir tanesi de minibüslerdir. Fakat bu pandemi döneminde minibüsçü kardeşlerimiz zaman zaman evet hem maddi sıkıntı yaşadılar hem süreç sıkıntıları yaşadılar. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri olarak, AK Parti ve Cumhur İttifakı Meclis üyeleri olarak dedik ki bu arkadaşlarımıza bu toplumun yükünü taşıdılar, bu toplumun stresini taşıdılar, stresini çektiler. Büyükşehir Belediye Meclisi olarak onlara bir kolaylaştırıcı iş yapalım. Ve diyoruz ki inşallah bugün bir gündem maddesi teklif ederek ve çarşamba günü karara bağlayarak bir Ocak iki bin yirmiden bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar bütün minibüslerin İşpark'ta yapmış oldukları parklardan ücret alınmamasını karara bağlayacağız. Duraklardan da para alınmaması için bugün teklif edeceğiz. Çarşamba günü de karar alacağız. Minibüsçü esnafımıza hayırlı olsun diyorum.